Emekli maaşlarında Nisan'da yapılan zammın hemen çerçevesinde emekli maaşlarındaki iyileştirme taarruzu devam ediyor. Yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın. Değerli emekliler, İbre lehinize çalışıyor.
2000 sonrası emeklilerimiz için evet şu andaki yayınımızda sizlere seslenmekten mutluluk duyuyorum. Yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, videoma beğeni atıp emekli kardeşlerinizle paylaşmanızı diliyorum. İşte 2000 sonrası emeklilerimizin beklediği intibak zammı. Evet, zamlı intibaklar. İntibak demek bir durumu tabii ki ayarına getirmek, kararına getirmek demek. Ve emekli de zaten beklenilen aynen bu şekilde zam isteği. Ve emekliler hayatla mücadele ederken, emekliler geçimle mücadele ederken tabii ki bunu istiyorlar, bunu bekliyorlar. Değerli emekliler, hayat bir koşturmaca. Tabii ki bu koşturmacada hepinizin yoğun bir talebi var. 2000 sonrası emeklilerin çektiği sıkıntılar dillere destan. Tabii ki üzüntü anlamında diyorum. Çünkü maaş çekmeye gittiğinde, maaşını ele aldığında daha o gün eriyen bir maaş. Zoraki bir yerde kısarak kenara bir kısım maaş attığı bu maaş emekli için gerçekten çok önemli.
Emekli parayı aldığı zaman sayıyor. Yetecek mi diyor. İşte bu sesi yıllardır duyurmaya çalışan emekli için bir dönüşüm zamanı. Emekliyi aslında destekleyerek ekonomiyi destekleyeceğini anlatmanın tam zamanı. Emekliyi bank köşelerinden sosyal toplum katmanlarına kazandırmanın ücreti iyileştirmeden geçtiğini anlama zamanı. Aybaşı geldiğinde yetecek mi yetmeyecek mi diyen emeklinin bu koşturmacasına işte bir gün karar aldığında bunu anlama zamanı. Emeklinin kredi kartı borçlarını öderken verdiği emeği bilme ve görme zamanı değerli izleyenler. Bu çaba kolay değil. Bu çaba kolay değil. Emeklilerin yaşadığı sıkıntılar, tabii ki enflasyon verilerinin yaşattığı bu durumda maaşı hesaplama ve ne kadar maaşı ne kadar yetirebilirim dürtüsüyle emeklinin yaşadıkları hepimizin malumu. Evet değerli izleyenler, emekliler çok çabalıyor. Emekliler didiniyor ve uğraşıyor. Çok daha iyi maaş bloğuna geçmek için emekli gerçekten emek harcıyor. Böyle düşünürsek çok daha anlamlı olacak. Emekli gerçekten maaşım ne kadar olacak diyor. Bizler de 2000 sonrası emekliye zamlı intibakla ilgili fikirlerimizi ifade edeceğiz burada. Değerli emekli, 2000 sonrası maaşına intibaklı zamların şu şekilde olasılıkla gerçekleşecek. 1600 TL alan bir emeklinin 2000 TL almasını bekliyoruz. 1700 TL alan bir emeklinin 2000 TL maaşa ulaşmasını bekliyoruz. 1900 TL alan bir emeklinin 2000 TL maaşa ulaşmasını bekliyoruz. 2000 TL alan bir emeklinin asgari ücret tutarı 2324 TL'ye ulaşacağını bekliyoruz. 2100 TL alan bir emeklinin 2324'te 224 TL zam almasını bekliyoruz. 2200 TL alan bir emeklinin 2324 TL almasını bekliyoruz. Asgari ücret güncellenince değişebilir. 2400 TL alan bir emeklinin 2500 TL almasını bekliyoruz. 2500 TL alan bir emeklinin 2700 TL almasını bekliyoruz. 2600 TL alan bir emeklinin 2700 TL almasını bekliyoruz.
2800 TL alan bir emeklinin 2950 TL almasını bekliyoruz. 2900 TL olan bir emeklinin 2950'den 3000 TL arası bir rakam almasını bekliyoruz. Yukarı çıktıkça zam orantılaşıyor veya taban dönem zamlarına geldikçe zam orantılaşıyor. Nasıl anlatayım? 1600 TL alan bir emeklinin 2000 TL'ye ulaşması için 400 TL intibak alıyor. Ama 1900 TL alan ise 2000 TL'ye ulaşmak için 100 TL alıyor. Böyle bir taban ve eşitleme yöntemi izleniyor. Tabii ki yatırılan prim ve mezun maaş alma durumları söz konusu olsa da her maaşa zam ve intibak şeklinde yansıdığı için emeklilerin itirazının önüne geçiliyor. Emekli kolay değil. Emeklinin çabalaması kolay mı? Hayır değil. Emeklinin bu geçim derdinde, bu enflasyonda yaşadıkları kolay mı? Hayır, kolay değil. İşte böyle olunca emekliyi daha iyi anlamamız ve emekliyi daha çok desteklememiz gerekiyor. Böyle olunca emeklinin çok daha rahat etmesi için, çok daha güçlenmesi için ona destek olmak gerekiyor. Emekliyi bankamatik köşelerinde üzgün değil, emekliyi bankamatik köşelerinde neşeli görmek istiyoruz. Emekliyi öyle kırılgan değil, emekliyi borç yatırırken ki o mahcup haliyle değil, emekliyi çok daha atak ve hakkıyla gerçekten hakkını sonuna kadar arayabilen bir dönemin nişanesi olarak bekliyoruz. Haydi değerli izleyenler, emeklileri kazanma zamanı. Haydi değerli izleyenler, emekliyi bilme zamanı. İşte emekliler bu yönde çok avantajlı. Emekli zam istiyor. Evet, emekli zamla mutlu. Emekli zamla umutlu. Çünkü çocuklarına faydalı olmak istiyor. Emektar onlar. Çevrelerine faydalı olmak istiyor. Sağlık giderlerine daha iyi ilgilenmek ve muayenesini ve işlemlerini daha da rahat yapmak istiyor. Çabalayan emekliler, yoğun bir şekilde çalıştıklarında bunun emeğini almak isteyen emekliler gerçekten önemli bir kazanım istiyor. Evet, hak ediyorlar. Evet, sonuna kadar hak ediyorlar. Bu konuda sonuna kadar yanlarındayız. Evet değerli izleyenler, 2000 sonrası emekli bu zamlı intibaklarla çok daha iyi şartlara gelecek. Emekliler, hepiniz için bu yoğun gündemi ve bu durumu değerlendiriyoruz. Emeklilerin çok daha iyi şartlara gelmesi çok da zor değil, görüyorsunuz. Emekliye verilen intibak zamlarına ilgili tutarları tekrar yansıtmak istiyorum. 1600 TL alan bir emeklinin olası bir intibak zammı 400 TL. 1700 TL alan bir emeklinin olası bir intibak zammı 300 TL. 1800 TL maaş alan bir emeklinin olası intibak zammı 200 TL. 1900 TL alan bir emeklinin olası intibak zammı 100 TL. 2000 TL alan bir emeklinin olası intibak zammı 324 TL. Asgari ücret endeksi. 2100 TL alan bir emeklinin olası bir intibak zammı 224 TL. 2200 TL alan bir emeklinin olası intibak zammı 124 TL. 2400 TL emekli maaşı alan bir emeklinin 2500 bandına ulaşmak için alacağı zam 100 TL. 2500 TL alan bir emeklinin olası orantılı bir zammı 2500 alanın 2700 veya 2650 TL. 2600 TL alanın olası bir intibak zammı 2750 veya 2700 TL. 2700 TL intibak zammı bekleyen bir emeklinin olası bir intibak zammı 2850 veya 2800 TL. 2800 TL alan bir emeklinin olası bir intibak zammı ya 2900 ve 2950 TL. Evet, 2900 alan bir emekli de 3000 tabanına eşitlenecek değerli izleyenler. İşte emeklilere nefes aldıracak, emeklileri ücretler seviyesine çıkaracak hakiki zam bunlar. Emekli böyle zam aldıkça çok daha mutlu olacak. Emekli böyle zam aldıkça çok daha umutlu olacak. Çünkü ücretler seviyesine getirdiğiniz emekliyi toplum içinde çok daha göreceksiniz. Toplumsal faaliyetlerde çok daha iyi göreceksiniz. Emekli bu toplumdan kopmamalı. Emekli bu toplumdan asla kopmamalı. Emekli sonuna kadar toplumun ve sosyal